AK Parti bir sevdadır. AK Parti ülkemizin birlik ve beraberliğini koruyan, savunan, kimseye boyun eğmeyen, ülkemizi 40 yıldır terör belasını temizleyen güçlü bir Türkiye'dir Allah'ın izniyle.
16 Ocak 2019 tarihinde atamayla ilk göreve gelmiştik. Karlı bir yolculuk sonucunda. Yolculuğun zorlu olacağı oradan belliydi. İnsanın arkasında sizler gibi dava arkadaşları olunca yolculuk zor olmuyor.
Ben bu bölünmüşlüğü, bu parçalanmışlığı, bu ayrımlığı ortadan kaldırmak için günde 10.000 adım attım. İnşallah Sındırgı Meydanı'nda AK Parti bayrağını dalgalandıracağız Allah'ın izniyle.
Daha da ileriye gittiğimiz günlerin başlangıç günü. Bunlar milat günlerimiz. Bir yol kazası diyelim, bir yaprak dökümü diyelim. İnşallah 2029 yerel seçimlerinde bu bayrağı tekrar göndere dikmek bu teşkilatın birinci öncelikli görevi olacaktır.
Elbette zaman zaman zorluklarımız oluyor. Milletimiz genel seçimde iktidarı bize verdi. Yerel seçimde de dedi ki siz biraz düşünün, değerlendirin, bazı sorunlar var. Bu sorunlara bir bakın bakalım dedi.